Yavru olduğu için daha hareketli.
Onun dengesini sağlıyoruz. Bunlarla besliyoruz yani. Öyle diyoruz. <laughs> Macalar.
Ondan sonra da kümesleri alalım. Bu yarışlar sezonluk oluyor. Yaklaşık dokuz etap ve on etaptan şehirden başka şehirlere doğru yavaş yavaş etap etap gidiliyor. Daha onun, onun öncesinde antrenmanlarla biz kendi kuşlarımızı ilk baş kendi bireysel antrenmanlarımızla yapıp ondan sonra yüz on kilometreden altı yüz elli sekiz yüze kadar normal dernek finallerimiz oluyor. Toplam dokuz veya on etap yapıyoruz. Ondan sonrası e, özel etap Kars gibi e, özel ekstrem maraton yarışı diye geçiyor. Bu sene de o üç dernek olarak Eskişehir Profesyonel Posta, Bozüyük Posta ve Eskişehir Posta olarak üç dernek adı, adı altında kendimiz düzenledik. yirmi beş saatte kara kilometresi bin üç yüz, hava olarak uçum, kuş uçumu olarak da bin elli kilometreyi aşarak evine ulaşmayı başardı.
Biz daha önce e, Türkiye Güvercin Federasyonu olarak Muş yarışı yaptık. E, Muş'tan dokuz yüz yetmiş kilometre kuşumuz geldi Eskişehir'de. Türkiye dördüncüsü oldu. E, Gümüşhane Federasyonu'nun, Güvercin Federasyonu düzenlemiş olduğu Gümüşhane Kelkit yarışından yaptık. dokuz yüz on kilometre oradan da kuşumuz geldi. E, üçüncü günü o, Türkiye on üçüncüsü oldu. Ama bin elli kilometre Kars yarışını daha bu zamana kadar Eskişehir'de hiç düzenlenmedi. Bu sene üç dernek ortak yarışlar bittikten sonra karar aldık. Organizasyon yaptık. Federasyondan gözlemcimiz geldi, Türkiye Güvercin Federasyonu'ndan. Ee, onun kayıt altına aldığı kuşlarla e, salım hakemlerimiz var. E, bu bizim yarışlarımıza gönderdiğimiz salım hakemi diyoruz. Onların araçlarında e, kuşlarımız iki gün yol sürmek şartıyla e, Kars'a ulaştı. E, Kars'ı aştık artık bin elli kilometre. Önümüz senede bu organizasyonu devam ettirebilirsek, e, bir aksilik yaşamazsak eğer, e, Gürcistan Batum yarışı yapmayı düşünüyoruz. O da bin iki yüz kilometre falan olacak Eskişehir'e. Onu da aşabilirsek Türkiye'de bir ilki başarmış olacağız Eskişehir dernekleri olarak. İnsanların yani arabayla gitmesi bile çok zor bir e, kilometreden bu kuşlar uçarak e, evlerine ulaştılar. Bu çok çok büyük mucize bir şey. E, bizim şu anda Avrupa'da e, şu yaptığımız Kars yarışını takip ediyorlar. Avrupa'dan bir sürü beğeni ve yorumlarımız var. Yani e, sosyal medya olarak şu anda Avrupa'ya açılmış bulunuyoruz ama basın olarak Avrupa'ya daha açılamadık maalesef.
bin elli kilometre Kars, ertesi gün saat on iki otuzda ikincisi olan kuşumuz, şu kuşumuz. Bu sabahta gelen kuşumuz dördüncü oldu. Üçüncü olarak gelen kuşumuz da bu taraftaki kuşumuz ve az önce bir yarım saat önce gelen kuşumuz da şu kuşumuz.
Avrupa'da genelde bıldırcın salıyorlar kümesin altına. Vural tavuk salmış.